Hitit Gazeteciler ve Yayıncılar Derneği Yönetim Kurulu üyeleri Ticaret Sanayi Odası'na ziyaret etti. Ziyarette açıklamalarda bulunan Ticaret Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Çetin Başaran Hıncal, Çorum basınından ilimizin çıkarlarını gözetme ve sorumlu habercilik anlayışı bakımından memnun olduklarını söyledi. Kamu ya da özel kurumlar olarak hepimizin çatısı, ortak paydası Çorum. Dolayısıyla bunun bilincinde hareket etmemiz gerekiyor. İlimiz yerel basınının da bu konuda gerekli hassasiyeti gösterdiğini düşünüyorum. Yerel basınımızın çizgisini bozmadan yoluna devam etmesini temenni ediyorum dedi. Hitit Gazeteciler ve Yayıncılar Derneği Başkanı Birkan Demirci de Ticaret ve Sanayi Odası'nın Çorum'un ekonomisine ve gelişmesine yön veren bir kurum olduğunu söyledi. Çorum basını olarak Ticaret Sanayi Odası'nı takdir ettiklerini belirten Birkan Demirci, Çorum ne kadar ileri giderse basın olarak biz de o kadar ileri gideceğimizi düşünüyoruz. İlimiz basınına verdiği desteklerden dolayı Sayın Başkanımızın şahsında Ticaret ve Sanayi Odası'na teşekkür ediyoruz dedi. Ziyarette Çorum ilinin bazı temel meseleleri hakkında görüş alışverişinde bulunuldu.
Allah hayırlı uğurlu etsin başkanım.
Allah razı olsun başkanım.
Yeni yönetimimizi teşekkür ediyoruz iade ziyaretinizden dolayı. Mesele bizlerin sizden talebi şudur. Haberin değeri farklı, habercilik farklı. Bizim mesleğimizde değil nihayetinde ukalalık yapmak istemeyiz ama memleketi düşünecek odaktan hareket ederek gazeteciliği de öyle yapmak lazım. Hepimizin, ben bunu defalarca söylüyorum. Sadece gazetecilik anlamında değil. Bütün kurumların ortak bir paydası var. Ne için hizmet ederse etsin çatımız Çorum. Çorum menfaati için hepimiz beraber çalışması lazım. Bugüne kadar da bu zihniyette olduğunuzu gördük. Biz o anlamda Çorum yerel basından gayet memnunuz.
Allah razı olsun.
Çünkü bir sürü olaylara çok sağduyulu yaklaşıyorlar, doğru yaklaşıyorlar. Bu çizginin aynı şekilde korunması, bu seviyenin devam etmesi. Bizim sizlerden talebimiz bu. Tekrar teşekkür ediyorum. Nezaket gösterdiniz geldiğiniz için de.
Allah razı olsun başkanım. Hitit Gazeteciler ve Yayıncılar Derneği olarak bizi kabul ettiğiniz için de ben de teşekkür ediyorum. Çorum basını olarak da Ticaret Sanayi Odası'nın malum sanayi, ticaretin ve ekonominin, Çorum ekonomisinin bir ayağından birisi de Çorum Ticaret ve Sanayi Odası, ekonomiye yön veren. Bizim de basın olarak sizleri takdir ettiğimiz gibi aynı zamanda da siz ne kadar çok icraatlara el atarsanız biz de bunları yazmaktan gurur duyuyoruz. Çorum ne kadar ileriye doğru giderse biz de basın olarak ileriye gittiğimizi düşünüyoruz. Nihayetinde basın demek olumlu olumsuz her şeyi eleştirmek Den ziyade eleştirdiğin şeyleri iyi ve kötüyü de eleştirmek, iyi olan da iyi olarak yazmak gerektiğini düşünüyoruz. Destekleriniz için de teşekkür ediyoruz.
Allah kolaylık versin başkanım.
Allah razı olsun.
Güncel tutmamız gereken, dinamik olması gereken bazı sorunları var. Bu sorunları gittiğiniz platformlarda işte sivil kuruluş örgütleri olabilir, değişik röportajlar olabilir. Onlardan beklemekten ziyade soruları siz yönlendirerek sıcak tutarsak çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Mesela demiryolu. Örnek veriyorum, gittiniz bir sivil kuruluş örgütüne, ticaret odasının haricinde. Konu ne olursa olsun gidiş konunuz. Muhabir arkadaşlarımızdan birisi demiryolu hakkında da ne düşünüyorsunuz gibi bir soruyla sürekli o olayı gündemde tutmuş oluruz diye düşünüyorum. Bu hassasiyeti de rica edeceğiz sizden.
Evet.
Sadece demiryolu için demiyorum bunu tabii de.
Evet, bütün Çorum'un bütün sorunları için. Nihayetinde başkanım da dediği gibi aynı çatının altındayız.
Evet.
Bunun içerisinde ticarette uğraşanlar da aynı çatı altında, basın mensupları da aynı çatı altında, işçisi de işveren de bütün hepsi aynı çatının altındayız. İnşallah bu konuya da hassasiyet göstereceğiz.